Bir insan vücudunda tam olarak 5 duyu organı bulunmaktadır. Peki ya 6 duyu organımız olsaydı ne olurdu? Bu soruya bir web sitesinde güçlü manyetik alanları algılayabilen bir duyu organı olabilirdi diyenler de olmuş. İşin içerisinde biraz gırgır şamata karıştırıp hayal edemiyorum çünkü yalnızca 5 duyu organım var diyenler de olmuş. Bence suyun altında nefes alabilmek güzel olabilirdi. Bu kulağa hoş geliyor. Peki ya bir duyu organımızı kaybetseydik? O zaman ne olurdu? Görüp dizayn edilerek bizlere lanse edilen bir dünyayı nasıl yorumlayabilirdik? Bu sorunun cevabını bizlere söyleyecek bir kitabı tanıtacağım sizlere. Evet, başlıktan anladığınız gibi sizlere Jose Saramago'ya ait bir eser olan Körlük kitabının özetini sunacağım. Kitap, kırmızı ışıkta bekleyen bir sürücünün birdenbire kör olmasıyla başlıyor. Kitapta hiç kimsenin alışıgelmiş bir ismi yok. Karakterlerin hitap şekilleri doktor, doktorun karısı, koyu gözlüklü kadın, ilk kör, ilk körün karısı diye devam ediyor. Körlüğün de salgını mı olur canım diyenleriniz vardır elbette. Jose Saramago bu kitabı bir bilim kurgu adı altında yayımladığı için sorgulamak biraz tumturaklı olacaktır diye düşünüyorum. Hükümet başlarda bu salgını önemsiz görmüştü. Fakat daha sonra iş ciddiye binince bir karantina dönemi başlattılar. Bu karantina şu anda bizlerin evlerimizde kalmamız gibi değil. Bir akıl hastanesinde ilk körleri karantinaya alıyorlar. Doktorun karısı tuhaf bir şekilde kör olmuyor. Tabi bu birinci koğuşun işine geliyor. Fakat kimse onun görebildiğini bilmiyor. Doktor dışında. Bir de üçüncü koğuş var. Bu koğuşun başkanı orada faşist bir düzen kurmaya çalışıyor. Bunu sizlere anlatmadan önce kuralları okumak istiyorum. 1. Işıklar sürekli olarak açık kalacaktır. Elektrik düğmeleriyle oynamanın hiçbir yararı yoktur. Çünkü kumanda etmez duruma getirilmişlerdir. 2. Binadan izinsiz olarak ayrılmak, kendi ölüm fermanını imzalamak anlamına gelecektir. 3. Her yatakhanede yalnızca sağlık ve temizlik gereçleri istekleri için kullanılabilecek bir telefon vardır. 4.
İçeridekiler çamaşırlarını elde yıkayacaklardır. 5. Yatakhane sorumluları seçilmesi önerilmektedir. Bu bir buyruk değil, öneridir. İçeridekiler uygun gördükleri en iyi biçimde örgütleneceklerdir ve bundan böyle yukarıda sıraladığımız kurallara uyulacaktır. 6. Yiyecek kasaları günde 3 kez giriş kapısının sağına ve soluna bırakılacak. Yiyecekler yalnızca hastalar ve zanlılar tarafından tüketilecektir. 7. Tüm artıkların yakılması gerekmektedir. Yiyeceklerin dışında yanacak malzemelerden üretilmiş kasalar. 8. Yakma işlemi iç avluda ya da bahçede duvarların yanında yerine getirilecektir. 9. Sözü geçen yakma işleminden doğacak tüm olumsuz sonuçlardan içeridekiler sorumlu tutulacaktır. 10. Kazara ya da kasten bir yangın çıkarılacak olursa itfaiye çağrılmayacaktır. 11. İçeridekiler aralarından bazılarının hastalığını söylemesi, karışıklık çıkması ya da saldırı olması durumunda dışarıdan gelecek hiçbir yardıma bel bağlamayacaklardır. 12. Nedeni ne olursa olsun bir ölüm meydana geldiğinde içeridekiler ölüyü hiçbir dinsel tören yapılmaksızın bahçe duvarlarının dibine gömeceklerdir. 13. Hastalar koğuşu ile zanlılar koğuşu arasındaki bağlantı yalnızca ana binadan içeri girdikleri kapıdan yapılacaktır. 14. Zanlılar arasında körlüğe yakalananlar daha önce kör olmuşların koğuşuna hemen götürülecektir. Her gün bu saatte yenilenecektir. Hükümetimiz ve ulusumuz her birinizin üzerine düşen görevi yerine getirmenizi ümit eder. İyi geceler. Bunlar hükümetin orada bir düzen olması için koymuş olduğu kurallar. Fakat her yerde olduğu gibi burada da kurallara uyulmuyor. Üçüncü koğuş yemek karşılığında diğer koğuşların kadınlarını alıp tecavüz ediyorlardı. Bir gün birinci koğuştaki çocuk gizlice üçüncü koğuşu yaktı. Kurallarda da belirtildiği gibi bir yangın durumunda itfaiye çağrılmayacaktı. Zaten şehirde o yangını söndürecek bir itfaiye kalmamıştı. Herkes birbirini iterek oradan kaçmaya çalışıyorlardı. Doktorun karısı askerlerin orada olmadığını görünce kapıyı açarak "Artık özgürüz" diye haykırdı. Evet, artık özgürlerdi. Görerek inşa edilen bir dünyada kör olarak. Doktor ve karısı kitabın kapağında da gözüken 7 kişiyi evlerine götürdü. Bir gün ilk kör olan adam "Görüyorum, görüyorum" diye bağırarak gördüğü için seviniyordu. Diğerleri de görebilme umutlarına seviniyorlardı.